Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şimdi kombinasyon, tekrarlı kombinasyon demiştik hatta konuyu öğrenelim birlikte. Şimdi ikinci kısmındayız arkadaşlar. Güzel sorularımız var burada. İstiyorsanız bir deneyebilirsiniz ama yapamadıysanız bir sıkıntı yok. Yapamazsanız bir sıkıntı yok yani. Hiçbir sıkıntı olmaz. Çünkü farklı sorular bir önceki sayfadan, yani ona benzer sorular sormadım. Farklı sorularımız var. Hadi bakalım başlayalım. Düşündüren sorularımıza başlamışız. Garip, garip, çok garip. Şimdi demiş ki K L M N doğal sayılar. Doğal sayıların kaçtan başladığını biliyoruz. bir, sıfır, bir, iki, üç nokta nokta sonsuza kadar gidiyor. K L M sekiz işte bakın K L M N toplamı sekiz ise denklemin kaç farklı çözüm kümesi vardır? Şimdi bakın arkadaşlar nasıl yapacağız? Buradaki K değerim bakın sıfırdan büyük eşit olacak değil mi? L değerim de sıfırdan büyük olacak. M değerim de sıfırdan büyük eşit olacak. N değerim de sıfırdan büyük eşit olacak. Tamam mı? Burada anlaştık. Burada şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Mesela sekiz tane özdeş kalem gibi düşünün. Tamam mı? Her bir kalemin değeri bakın. Her bir kalemin değeri bir. Değeri bir. Değeri bir olsun. Tamam mı? Güzel. Şimdi arkadaşlar bir peki sekiz tane birim var. Güzel. Nasıl göstereceğim? Bakın bir, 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 üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hmm. Bakın kaç tane ayırıcım olacak? bir, iki. Bakın artı sayısı kadar. K L M N dört kişi sayın. üç tane ayırıcım olacak. Nasıl göstereceğim? bir, iki, üç ayırıcım var. Bakın bunu nasıl yapacağım şimdi? sekiz buradan on bir faktöriyel bölü sekiz faktöriyel çarpı üç faktöriyel. Bakın on bir, on, dokuz, sekiz yazmıyorduk artık. üç, iki. Gidenleri görelim bakın. üçe böldüm, üçe böldüm üç. ikiye böldüm, ikiye böldüm beş. Bakın on beş, yüz altmış beş değil mi cevabımız? Buradan yüz altmış beş geliyor. Cevabımız buymuş. Mantığı ne peki? Bakın arkadaşlar şöyle mantığı. Bakın ben mesela ayraçlarımla düşüneyim. Yazayım bir iki örnek. Bakın bir veririm, bir veririm ayraç. bir veririm, bir veririm, bir veririm ayraç. altı oldu değil mi? Bir tane buraya kaldı. Yani ne demek arkadaşlar bu? Bakın şimdi ben buna iki verdim. Buna dört verdim. Sen buna iki verdin. Buna hiç vermedin. Olabilir. Mesela bakın ayraç. Bakın önemli. Bir ayraç. Bir ayraç. Kaç kaldı arkadaş? üç ayracımı kullandım. altı. Ben buraya mesela bir, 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 dört, beş, altı. Ne demek arkadaşlar bakın. Ben buna sıfır verdim. Buna bir verdim. Buna bir verdim. Buna altı verdim. Bir tane daha yazacağım, anlaştık artık. bir ayraç. bir ayraç. bir, bir, bir ayraç. üç kullandım bakın. iki, beş oldu. bir, bir, bir. Bu ne demek arkadaşlar? Bakın. Buna bir verdim. Buna bir verdim. Buna üç verdim. Toplamı yani. Buna üç verdim. Anlaştık mı? Mantığını anladınız zaten.
Yalnız bu yani sert bir sorudur. Öyle çözülmez. Arkadaşlar bu üsttekinin aynısı değil. Biraz daha serti diyelim. Şöyle. Bunu bir deneyebilir misiniz? Güzel bir soru bu. Bakın değişen tek yer K L M N pozitif. Hmm, güzel, pozitif demiş. Yani nasıl olacak arkadaşlar? Bakın pozitif sayılarımız birden başlıyor. iki, üç sonsuza kadar gidiyor. Yani K değerimiz birden büyük olacak. Yani büyük eşit olacak. L değerimiz birden büyük eşit olacak. M değerimiz birden büyük eşit olacak. N değerimiz birden büyük eşit olacak. Güzel. Şimdi peki nasıl yapacağız? bir, bir, bir yapacağız. Evet doğru. Ama nasıl yapacağız? Şimdi arkadaşlar hani vardı ya. dört çocuk vardı. altı yedi tane şekerimiz vardı. Hepsinde en az bir tane olması koşuluyla. Arkadaşlar ben gideceğim. Bunların hepsine bir vermek zorundayım. Bakın birleri verdim. Birer tane verdim. Kaç kaldı? dört tane birim kaldı. Bakın. bir, iki, üç, dört. Bunları bir vereceğim. K birden büyük ya da eşit. bir vermek zorundayım. Bakın şimdi. Kaç ayıracım var? üç. Bakın şimdi böyle böyle üç. Şimdi buradan, şimdi buradan dört, yedi faktöriyel bölü dört, üç faktöriyel, dört faktöriyel. Bakın yedi, altı, beş, dört yazmama gerek yok. üç, iki, bir. Şimdi gidenleri görüyorsunuz. üç kere iki, altı, otuz beş farklı. Hocam bunu bana yazar mısınız? Ben anlamadım. Bakın şimdi. bir buraya verdim, ayraç. iki buraya verdim, ayraç. bir buraya verdim, bitti. Bu ne demek arkadaşlar? Bir tane daha ayraç koymam lazım şimdi. Bakın ben buraya bir vermişim zaten. Bir tane daha verdim. Bakın bir verdim, bir tane daha verdim. Ben buraya bir vermişim, iki tane daha bir verdim. Ben buraya bir vermişim, bir tane daha buna vermiyorum bakın. Ne oldu? iki artı üç artı iki artı bir oldu. Anlaşıldı. Bir tane daha yazacağım, anlayacaksınız. Bunlarda bir vardı zaten. Şurada. Bakın şimdi. Ayraç. bir, bir, bir. Ayraç. bir, ayraç. Şimdi nasıl yaptım? Bakın ben buraya vermedim değil mi? Bakın solunda yok. Ben buraya vermedim. Tam bir tane bu bir. Daha sonra arkadaşlar buraya üç tane vermişim. Bakın bir, iki, üç. Ne oldu burası? dört oldu. Burası bir oldu. Bakın artı. Neye vermiş? Evet bir tane vermişim. Bakın buraya iki oldu burası. Burası bir hiç vermemişim. Ne oldu toplam? Yine sekiz oldu. Anlaştık mı? Mantığını anladınız. Güzel sorudur bu. Şimdi diyor ki sorumuz dört tane özdeş gofret ve altı tane özdeş meyve suyu üç farklı çocuk arasında dağıtılacaktır diyor. Şimdi dört tane gofretimi şöyle göstereceğim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Güzel. Meyve sularımı da şöyle göstereyim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Değil mi? üç özdeş çocuk olduğu için arkadaşlar, üç farklı çocuk olduğu için bakın bir, iki tane ayırıcım var. Sonra bunları çarpacağım. Anlaştık mı?
Bakın dört. altı faktöriyel bölü dört faktöriyel iki faktöriyel. Buradan devam ediyorum bakın. altı, sekiz faktöriyel bölü altı faktöriyel iki faktöriyel. Buradan ne gelecek? altı beş bölü ikiden. Buradan on beş gelecek. sekiz çarpı yedi bölü ikiden yirmi, yedi kere dört yirmi dört gelecek. Bakın bunları çarparsam on beş çarpı yirmi dört. Cevabımız üç yüz altmış yapıyor değil mi? Güzel. Şimdi geldik bu sorumuza. dört tane özdeş gofret ve altı tane farklı meyve suyu üç farklı çocuk arasında dağıtılacaktır. Buna göre kaç farklı? Şimdi farklı, üsttekinden farklı olacak. Bu özdeş, bu farklı meyve suları. Şimdi benim dört tane yine gofretim var. Güzel. iki farklı çocuk dedi, üç farklı çocuk dediği için bakın buradan ne geliyordu? Yukarıdan bakalım arkadaşlar. on beş geliyormuş buradan bakın. Buradan on beş geldi. Peki ben birinci meyve suyumu aldım. Kaç kişiye verebilirim? üç. İkinci meyve suyumu aldım. üç. üç. Bakın böyle böyle gidecek. Burada kaç tane var? altı tane. Yani burası üç üzeri altı değil mi? Yani bunları çarparsam on beş çarpı üç üzeri altı. Şıklarda böyle göremeyebilirsiniz. Bakın üç çarpı beş çarpı üç üzeri altı. Yani beş çarpı üç üzeri yedi şeklinde de görebilirsiniz. Dikkat edin üslü sayılara. Sağ üstümüze geçti. Şimdi dört basamaklı bir K L M sayısı şartını sağlayan K büyüktür L büyüktür M şartını sağlayan K L M sayısı. Bunu deneyebilirsiniz. Çözmüştük böyle bir soru. Nasıl yapıyorduk? Rakamlarım kaç tane arkadaşlar? Rakamlarımızı yazalım istiyorsanız. Bakın sıfır, bir, iki, nokta nokta dokuz. on tane değil mi? Ben on tane rakamdan dördünü seçersem bu sağlanır değil mi? Bakın on, dokuz, sekiz, yedi. Düşünme fırsatı veriyorum şuraya şu an. Bakın şimdi. Gidenleri görelim. dört kere iki, sekiz, üçe böldüm burası. Burada iki yüz on geldi. Cevabımız iki yüz on. Neden iki yüz on olduğunu düşünün. Şimdi rakam, rakam söyleyin bana. dört tane. bir, sıfır, iki, yedi. Bir tane daha söyleyin. sıfır, beş, dokuz, sekiz. K büyüktür L büyüktür M ne demek arkadaşlar? Bakın yedi büyüktür, iki büyüktür, bir büyüktür, sıfır. Yani şurası büyüktür olacak. Yani buradan bize ne öğretti sayımız arkadaşlar? yedi bin iki yüz on. Buradan ne üretecek? Bakın dokuz büyüktür, sekiz büyüktür, beş büyüktür, sıfır. Bakın dokuz bin sekiz yüz elli üretti bakın burada. Yani mantığı bu. Şimdi geldik bu sorumuza arkadaşlar. Bu sorumuzu çözebilir misiniz? Güzel bir soru. Çözdünüz. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl ayırıyorduk bakın. A, B, C olabilir ya da A, B eşittir C olabilir değil mi? Şimdi gideceksiniz arkadaşlar. Bundan sonrası çözebilir misiniz? Buraya kadar getirdim ondan sonra. Bakın onun üçlüsü diyorsunuz değil mi? Hocam burada onun ikilisi.
Ne yazık ki yanlış. Hocam nasıl? Bakın şimdi arkadaşlar. sıfır, bir, iki, nokta nokta dokuza kadar gidiyor. on tane var değil mi? Güzel. Peki ben buraya gidiyorum. Bakın yedi, iki, sıfır seçtim. Sıralaması yedi büyüktür iki büyüktür sıfır. Hocam yedi yüz yirmi mi üretir bu? Evet, düşünün biraz. Evet hocam yedi yüz. Hayır. yedi yüz yirmi üretmez. Nasıl yedi yüz yirmi üretsin? Bakın. Büyük olan C, küçük olan, ortanca olan, bakın bu buradan ne üretecek? A, B, C sayısı diyorum. sıfır, iki, yedi. E bu iki basamaklı. Anlaştık mı şimdi? Burada olmuyor işte. Burada ne olacak arkadaşlar? Burada sıfır atmam lazım. sıfır alamam burada. sıfır sağlamıyor çünkü. Anlaştık mı? üç basamaklı olmuyor. O yüzden bakın ben buradan gideceğim. dokuzun ikilisi, dokuzun üçlüsü kadar seçeceğim. Burada ne yapacağım arkadaşlar? dokuzun ikilisi kadar seçeceğim. Anlaştık mı? Anlaştığımızı düşünüyorum. Mesela burada iki tane seçeceğim için iki, sıfır olsun arkadaşlar. Mesela iki büyüktür sıfır eşittir sıfır. Pardon, öyle değil. Bakın sıfır, iki eşittir iki. Bakın böyle ne çıkacak buradan? iki. Bakın nasıl çıkacak? A bu. sıfır, yirmi iki. üç basamaklı olmuyor işte. Bakın sıfır, yirmi iki çıkıyor buradan. Anlaştık mı? dokuzun iki sıfır alamam. O yüzden cevabım bunlar. Bunları toplayacağım. Şimdi dokuz, sekiz, yedi, üç, iki artı dokuz, sekiz, iki eşittir. Şimdi bakın üçe böldüm, üçe böldüm üç. ikiye böldüm, ikiye böldüm dört. on iki çarpı yedi artı şununla şunu götürdüm. dokuz kere dört otuz altı. seksen dört değil mi o? Artı otuz altı. yüz yirmi bir şey almış. Şimdi bu sorumuza geldik. Bu sorumuz bir önceki sorunun üç katı zorluğunda. dört katı, yok iki katı zorluğunda. Deniyorsunuz. Denediniz, güzel. Şimdi arkadaşlar yapamadıysanız şuraya kadar getiriyorum. Bakın buradan neler seçeceğiz. Bakın A, B, C, A, B, kaç farklı ihtimal olduğunu söylüyorum. Bakın A, B, C ya da A, B, C. Bundan sonrasını yapın. Yine seçemem değil mi? Değil mi hocam? Hocam seçemeyiz. Bakın sıfırdan bir, iki nokta nokta dokuza kadar gidiyor. Hocam sıfırı yine seçemeyiz bakın burada. sıfır burada bizi patlatır. Çünkü bakın A, bakın mesela üç seçsem, iki seçsem, sıfır seçsem sıfır yirmi üç olur. Olmaz değil mi? Burada dokuzun üçlüsünü seçeceğim. Burada dokuzun ikilisini seçeceğim. Burada dokuzun ikilisini seçeceğim. Burada dokuzun birlisini seçeceğim. Anlaştık mı? Mantığını anladınız zaten. dokuzun üçlüsü neydi arkadaşlar? Yukarıdan bakalım. dokuzun üçlüsü seksen dört. Bakın buranın cevabı seksen dört. dokuzun ikisi dokuz, sekiz, otuz altı. dokuzun ikisi otuz altı, dokuzun birlisi dokuz. Bunların toplamı ne yapıyor arkadaşlar?
yüz altmış beş mi yapar? Güzel. Şimdi son sorumuz. Buna deneyeyim. on tane özdeş oyuncak Ali, Mehmet, Merve arasında dağıtılacaktır. Şöyle başlayacaksınız bakın. Ali diyeceksiniz. Ahmet. Bunları yazacaksınız arkadaşlar. Süreniz var A Y T'de. T Y T'de olsa bir şey demem ama. Ali en az iki oyuncak alacak. Bakın bunu sağlamanız lazım. Bakın en az iki oyuncak alacakmış. Sağladık bakın en az iki tane aldı. Merve dörtten fazla oyuncak alacakmış. Hmm, dörtten fazla. Ben buna dört tane versem sağlar mı? Mesela kaç oyuncak kalıyor? on. altı tane gitti, dört tane kaldı. Mesela kaç tane? iki tane ayracım oluyor. Mesela bakın bir tane size söylüyorum bakın. bir bu. Hatta iki bu ayraç. iki bu ayraç. Sağladı mı şu an? Evet. Sizi dinliyorum. Ben gittim Ali'ye iki tane verdim bakın. Ali'ye iki tane verdim. Bakın Ahmet'e iki tane verdim. Buna vermedim. E dörtten fazla oldu mu arkadaşlar? Olmadı. İşte bu yanlış. Böyle yapmayacağız. Nasıl yapacağız hocam? Bakın şimdi. Ben gideceğim buna bir tane daha vereceğim. dört taneden fazla oyuncak aldı mı şu an? Aldı. Bakın şimdi. Kaç tane? beş, iki, yedi. üç tane benim oyuncağım kaldı. Kaç tane ayıracım? iki tane ayıracım kaldı. Bakın şimdi. Burayı hesaplıyorum. beş faktöriyel, üç faktöriyel, iki faktöriyel. Bakın beş çarpı dört, ikiden buradan on geldi değil mi? Bakın size iki tanesini yazacağım. Şimdi bakın. Şuraya yazıyorum. bir, bir tane verdim ben. Ayraç. bir, ayraç, bir. iki tane verdim. Ayraç. Bir tane verdim. Ayraç. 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 Böyle yaptım bak şimdi. Bu ne demek bunlar? Konuşalım arkadaşlar. Boş geçmeyelim şimdi. Ben Ali'ye gittim bir tane verdim. Ahmet'e bir tane verdim. Merve beşten fazla aldı. Sağladı değil mi? Güzel. Bakın sağladı bu. Şunu sağladığını söyleyeyim. Ben sağlayanları yazdım. Şimdi iki tane Ahmet'e verdim bakın. Şu farklı renkle göstereyim. İki tane Ahmet'e verdim. Bir tane bakın Merve'ye gitmedi bu kez. Bakın Merve dört tane fazla aldı. Ben bir tane verdiğim için. Yoksa sağlamayacaktı. Anlaştık değil mi? Mantığını anladınız. Ben Ali'ye vermemişim. Ahmet'e vermemişim. Hepsine gitmişim Merve'ye vermişim. Sağlayabilir mi? Sağlar. Ahmet'e diyor mu ki bir tane? Ahmet'i çalmasın. Bakın sıfır tane almış. Sağladı. Ali'ye vermemişim. En az ikiyi sağladı. Ahmet'e bir tane vermişim. Buna gitmişim iki tane. Bakın hepsi sağladı. Anlaştık mı? Cevabımız o. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Buna üç yıldız hak ediyor. Hadi bakalım. Bu sayfada güzel değil mi sorular ya? Şöyle yapayım. Göstereyim soruları bir. Bu sayfadaki sorular arkadaşlar yani üst düzey.
Mesela böyle sınavda soru çıksa çözebilir miydiniz görmeseydiniz? Mesela bu soruyu çözebilir miydiniz? Aklınıza hiç gelmez. yüz altmış beş bulabilir. Sayarak bulunmaz. Sayarak bulamazsınız. Bakın buraya geldim. Kaç çıktı cevap? otuz beş. otuz beşi bulabilir miydiniz sayarak? Bulamazsınız arkadaşlar. Yani burada mantığını öğrenmeniz lazım. Dese ki birden büyük dese ikişer tane almanız lazım. sekizden fazla olur zaten burası. Deneme sınavlarını soracağım. dört tane özdeş kod. Bakın bu çıkabilir mi? Çıkamaz. Bunu bulabilir misiniz sayarak? Bulamazsınız arkadaşlar. Bakın sağ buraya gelelim. Bunu yapardınız artık. Bakın bu güzel bir soruydu. Mantığını anladınız zaten. Şunları şöyle göstereyim de. Bakın mantığını anladınız. Buraya geldik. Bunun mantığını iyice anladınız. Bakın burada pekişti. Burada iyice. Bunların yönlerine dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Bakın yönleri çok önemli. Yönlerine dikkat. Bakın A B C. Bakın tam tersi olsaydı ya da C B A'lı sorsaydı onun üçlüsü onun ikilisi yapacaktık. C B A olsaydı onun üçlüsü, onun ikilisi, onun ikilisi, onun tamamen değişecekti. Bu soru çok tarzı. Şuraya bir tane beş yapmamız çok tarz bir hareketti. O yüzden çok güzel bir soruydu. Hadi bakalım diğer sayfaya geçelim. Görüşürüz.